Bu ne ulan zibidi? İnsan takılanların listesini yaptırır mı hiç? Hiç mi adap öğrenmedin benden? Görgüsüz zibidi. Utanmıyor musun?
Abi bir bildiğimiz var herhalde lütfen ya.
Ne demek bildiğimiz var be? Kaldır şunu çabuk. Mahallenin bacaksızına güldürtme beni, asabımı bozma. Kaldır çabuk.
Abi yürü, vallahi biliyoruz ya lütfen rica ediyorum.
Ne demek rica ediyorum? Süleyman kaldır şunları çabuk, benim sinirimi bozmayın.
Kaldıramam Münir Baba. Resmi tutanak bu.
Ne demek resmi tutanak? Kim bilir neyle kandırdı seni bu zibidi. Kaldır çabuk, benim sinirimi bozma.
Gerçekten kaldıramam Münir Baba. Resmi evrak. Ayrıca görev başındayım ben.
Beni delirtmeyin bak şimdi kırarım bunu. Kaldır şunu çabuk diyorum ya.
Münir, mevzu bildiğin gibi değil. Süleyman'ı ben görevlendirdim.
Sen mi görevlendirdin?
Evet.
Niye?
Siz ciddi misiniz?
Böyle bir meselenin şakası olur mu komiserim?
Biz düğünde takılan bütün takıları şehit ailelerine bağışlayacağız. Yani onlara olan borcumuzu ödemez. Ama belki yaralarına merhem olur. Çorbada bizim de bir dirhem tuzumuz olsun dedik.
Yani bir asker bir polis öldüğünde sadece vatan için bir can verilmiş olmuyor ki komiserim. Yani bir anne evladının kokusundan, bir eş karısının kocasının sevdasından, bir çocuk annesinin babasının şefkatinden mahrum kalıyor. Yani biz sadece şehitlere değil onların ailelerine de borçluyuz.
Ya, ya ben size ne diyeyim be? İkiniz de birbirinizden yarım akıllısınız ama... Ya sizin yürekleriniz duble be, duble be. Gelin buraya. Gel. Gel. Canlar.